Stefan Zweig dört bin sekiz yüz seksen bir dört bin kırk iki, yirminci yüzyılın en tanınmış Avusturyalı yazarlarından biridir. Yalnızca bir romancı ve hikaye anlatıcısı değil, aynı zamanda Avrupa'nın altın çağının yıkılışına bizzat tanıklık etmiş aydın bir entelektüeldir. Eserleri, psikolojik derinliği, karakter analizleri ve tarihi olayların insan üzerindeki etkisini ustalıkla işlemesiyle bilinir. Erken yaşamı ve edebiyatın parlayan yıldızı Zweig, bin sekiz yüz seksen bir yılında Viyana'da varlıklı bir Yahudi ailenin çocuğu olarak dünyaya geldi. İmparatorluğun kültürel başkentinde refah ve istikrar içinde geçen bir çocukluk ve gençlik yaşadı. Viyana Üniversitesi'nde felsefe okudu ve erken yaşta şiir ve makalelerle edebiyat dünyasına adım attı. bin dokuz yüz yirmiler ve bin dokuz yüz otuzlar onun edebi kariyerinin zirvesi oldu. Eserleri çok sayıda dile çevrildi ve dünya çapında en çok okunan yazarlar arasına girdi. O, Birinci Dünya Savaşı öncesindeki dünün dünyası olarak adlandırdığı dönemin, yani Avrupa'nın pasaportsuz seyahat edebildiği, sanatın ve kültürün her şeyin üzerinde tutulduğu aydın bir entelektüel dünyasının son temsilcisiydi. Eserleri ve edebi tarzı Zweig'in eserleri genellikle insanın psikolojik hallerine ve tutkuların yıkıcı gücüne odaklanır. Romanları ve novellaları, uzun hikayeleri genellikle gerilim ve dram içerir. Stefan Zweig'in Bir Kadının Yaşamından yirmi dört Saat adlı novellası, insan ruhunun gizemli ve beklenmedik yönlerine odaklanan, psikolojik derinliği olan bir başyapıttır. Eser, tek bir gün içinde yaşanan ve bir ömrü altüst eden tutkulu bir olayın hikayesini, saygın bir hanımefendinin itirafı üzerinden anlatır. Zweig bu kitapla okuyucuya, rasyonel görünen hayatların yüzeyinin altında nasıl derin bir kargaşa ve irrasyonel tutkuların yattığını gösterir. Hikaye, insan doğasının öngörülemezliği ve tek bir anlık kararın tüm bir hayatın akışını nasıl değiştirebileceği üzerine yazılmış unutulmaz bir eserdir. Giriş, Riviera'da bir ahlak tartışması hikaye, Fransız Rivierası'nda yaşlı ve saygın bir sosyetenin kaldığı bir pansiyonda geçer. Anlatıcı, orta yaşlı bir adamdır ve pansiyonda patlak veren bir skandala şahit olur. Pansiyonun en saygın ailelerinden birinin oğlu, genç ve gözü pek bir kumarbaz, büyük bir miktar parayı çalarak kaçmıştır. Ancak skandalı daha da büyüten olay, genç adamın peşinden, pansiyonda kalan genç ve evli bir kadının da kaçmasıdır. Pansiyonun tüm sakinleri bu ahlaki çöküş karşısında şaşkınlık ve öfke içindedir. Herkes bu kadını kınarken anlatıcı bir şekilde onun bu irrasyonel eylemine karşı bir sempati duyar.
Anlatıcı, insanın tüm hayatını bir anda değiştirebilecek ani bir tutkunun varlığına inanmaktadır. Bu düşüncesi diğer konuklardan onu ayırır ve pansiyonun en yaşlı ve saygın misafirlerinden biri olan İngiliz aristokrat Bayan C'nin dikkatini çeker. Bayan C, anlatıcının bu anlayışlı duruşu üzerine ona kendi hayatından, bir kadının yaşamından yirmi dört saatini anlatmaya karar verir. Gizli itiraf, yaşlı bir hanımefendinin geçmişi. Bayan C, asil bir aileden gelen, saygın bir dul ve üç çocuk annesidir. Hayatı boyunca disiplinli, ahlaklı ve toplumsal kurallara bağlı bir yaşam sürmüştür. Ancak anlattığı hikaye, onun bu dışarıdan görünen buzdan heykel imajıyla tam bir tezat oluşturur. Bayan G, anlatıcıya tüm hayatını değiştiren o yirmi dört saati, bir kumarhane ziyaretinin ardından başlayan ve mantıkla açıklanamayan bir macerayı anlatmaya başlar. Bayan C'nin hikayesi, Bölüm bir, Monte Carlo'da bir kumarhane gecesi. Bayan C Nin hikayesi, genç yaşta dul kalmasından ve yıllar sonra yeniden bir yaşam enerjisi arayışından başlar. Bir gün rastgele bir şekilde Monte Carlo'da bir kumarhaneye girer. Başlangıçta kumarhaneyi sadece merakla gözlemler. Ancak kısa süre sonra kumarın yarattığı o gerilimli ve büyülü atmosfere kapılır. Orada diğer insanlardan farklı bir türle karşılaşır. Kumar tutkusunun esiri olmuş, zihinlerinde ve ruhlarında sadece şansın ve riskin yer aldığı kumarbazlarla. Bayan J'nin dikkatini genç, yakışıklı ve tutkulu bir Fransız aristokrat çeker. Delicesine ve umarsızca oynamaktadır. Birbirinin ardına kaybettiği her fişle birlikte yüzündeki ifadenin sadece bir para kaybı değil, aynı zamanda varoluşsal bir umutsuzluk olduğunu hisseder. Gencin gözlerinde Bayan C intiharın soğuk ve kararlı parıltısını görür. O ana kadar sadece bir oyun olan kumar, Bayan C için aniden bir ölüm kalım mücadelesine dönüşür. Genç adam son fişini de kaybettiğinde acı dolu bir ifadeyle masadan kalkar ve dışarı çıkar. Bayan C'nin hikayesi, Bölüm iki. İhtiraslı bir kurtarma çabası. İçgüdüsel bir dürtüyle hareket eden Bayan C, genç adamın peşinden gider. Onu bir uçurumun kenarında, intiharın eşiğinde bulur. O ana kadar hayatında hiç yapmadığı bir şeyi yaparak genç adama seslenir ve onu durdurur. Bu ani, düşünülmeden yapılan eylem onun kendi benliğini bile şaşırtır. Ona bir miktar para vererek borçlarını ödeyebileceğini ve yeni bir hayata başlayabileceğini söyler. Genç adamın minnettarlığı ve içindeki acı dolu enerji Bayan C'yi derinden etkiler.
Bayan C, genç adamı bir otele götürür ve ertesi gün yola çıkması için ona bir miktar daha para verir. Bu davranışı ne bir aşk ne de bir şehvet dürtüsüyle açıklanabilir. Tamamen saf ve kontrol dışı bir merhametle yapılmıştır. Amacı sadece bir insanın hayatını kurtarmaktır. O an için genç adamın hayatını kendi ellerine almış gibi hisseder ve bu duygu ona büyük bir güç ve amaç hissi verir. Bayan C'nin hikayesi. Bölüm üç. Tutkunun tutsaklığı. Bayan C, genç adamla vedalaşarak otelden ayrılmaya hazırlanırken genç adam tekrar onun karşısına çıkar. Genç adam o ana kadar yaşadığı tüm hayatını Bayan C'ye adadığını, onun kendisi için bir kurtuluş meleği olduğunu söyler. Bu ani ve yoğun minnettarlık kısa sürede tutkulu bir aşk beyanına dönüşür. Bayan C, genç adamın bu yoğun duygusal enerjisi karşısında direnemez. Yaşamı boyunca bastırdığı tüm duygular o gece bir anda yüzeye çıkar. Bayan C, kendi ahlak kurallarını, saygınlığını ve tüm kimliğini bir kenara bırakarak genç adamla o geceyi geçirir. Bu hayatı boyunca yaşamadığı saf bir tutkunun mantıktan uzak, irrasyonel bir andır. Zweig, bu anı ahlaki bir düşüşten ziyade insan ruhundaki bastırılmış duyguların patlaması olarak tasvir eder. Yılların biriktirdiği boşluk ve özlem o tek gecede dolmuş gibidir. Bayan C için bu yirmi dört saat sadece bir gün değil, tüm hayatının yoğunlaştırılmış bir özeti gibidir. Bayan C,'nin hikayesi Bölüm dört. Acı veren uyanış. Sabah olduğunda Bayan C, dün gece yaşadığı olayın etkisiyle hem şaşkın hem de yeni bir umutla doludur. Genç adamı kurtarmış, ona yeni bir hayat vermiş ve kendisi de bir anlam bulmuştur. Ona son kez yüklü bir miktar para vererek ayrılır ve genç adamın trenle gideceğini düşünerek ona tren saatlerini bile söyler. Ancak genç adam onu ihanete uğratır. Ona verilen tüm parayı alarak kumarhaneye geri döner ve her şeyini tekrar kaybeder. Bayan C bu durumu öğrendiğinde yaşadığı hayal kırıklığı ve acı bir ömür boyu unutamayacağı bir travmaya dönüşür. Onun saf merhameti genç adamın irrasyonel ve kontrol edilemez tutkusuna yenik düşmüştür. Bayan C için bu olay sadece bir para kaybı değil, aynı zamanda insan ruhunun ne kadar öngörülemez ve akıl dışı olabileceğinin kanıtıdır. O, bu trajedinin ardından eski, saygın hayatına geri döner. Ancak artık içeride bir parçası kırılmıştır ve o yirmi dört saatin anısı yaşamı boyunca bir gölge gibi peşini bırakmaz. Sonuç ve kitabın ana mesajı. Hikayenin sonunda Bayan Joe, Nin anlattığı bu dramatik olay, anlatıcının başlangıçta gözlemlediği pansiyon skandalıyla anlamlı bir şekilde örtüşür. İnsanlar bir kadının irrasyonel bir tutkuyla sevdiği adamın peşinden kaçmasını kınar. Ancak Zweig bu hikayeyle bu tür anlık eylemlerin derininde yatan psikolojik gerçeklikleri ortaya çıkarır. Kitap okuyucuya şu temel mesajları iletir. İnsan doğasının çelişkisi. İnsanlar dışarıdan göründükleri gibi mantıklı ve düzenli değildir. Her saygın ve düzenli hayatın altında patlamaya hazır bir irrasyonel tutku ve kaos potansiyeli yatar. Tutkunun hükmü, mantık ve irade, insan ruhunun derinliklerinden gelen ani ve güçlü tutkular karşısında çoğu zaman çaresiz kalır. Ne akıl, ne ahlak, ne de toplumsal normlar bu tür bir içsel fırtınayı durdurmaya yetebilir. Anlık kararların gücü. Zweig, bir insanın hayatının tüm akışını değiştiren en önemli kararların genellikle en mantıksız ve en kısa anlarda verildiğini gösterir. Bu yirmi dört saat bir ömrün tüm anlamını ve seyrini değiştirmiştir. Bir kadının yaşamından yirmi dört saat sadece bir aşk hikayesi değil, aynı zamanda insan ruhunun en gizli ve tehlikeli köşelerine bir yolculuktur. Zweig bu novellayla insanları yargılamak yerine anlamaya çalışmanın önemine dikkat çeker ve bir insanın hayatında görünmeyen derinliklerin ne kadar önemli olabileceğini gösterir.